Geçen sene iki abilerimize zeytin budama ve yetiştiriciliğiyle alakalı eğitim vermiştik bir gün. Geçen sene miydi o?
Aşağı yukarı 1,5 sene oldu.
Evet. Bugün de Muğla istikametini kullanırken hadi bir telefon açayım da 5 dakika bir uğrayayım dedim. Yolum düştü. Neydi abi bahçenizin problemi?
Meyve vermiyordu.
Evet.
Düzenli periodisitesi çok fazlaydı.
Evet.
Ondan sonra sürgün boylarımız çok kısaydı.
Bu arada susuz bir bahçe, bilginiz olsun. Su yok burada. Bu çimler de yağan yağmurlardan sonra oluşmuş.
Evet. Ve sonuçlarını da almaya başladık. Çok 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 teşekkür ederiz Eren Hocama. Emekleri için, bilgileri için, her şey için.
Abi ben teşekkür ederim çünkü inandınız, beni bahçeye çağırdınız. Yani sizler gibi değerli bir abilerimiz. Biz de size bahçenizle tanıştırdık. Sizi de bahçeyle tanıştırdık. Bahçenin hastalıklarını söyledik. Çözüm yollarını söyledik. Bu şekilde budarsanız meyve alırsınız söyledik. Önemli olan anlattıklarımız olduysa ne mutlu bize abi.
Anlatma sizden, uygulama bizdendi.
Evet.
Ellerinize kollarınıza sağlık.
Bu arada yok yılı bu sene. Yok yılı diyorlar aslında.
Evet.
Meyveniz var mı bu sene abi?
Maşallah bundan daha iyi olacağını zannetmiyorum.
Daha önceki yıllarda var mıydı?
Yoktu.
Yoktu.
Evet.
Yani her şey ilaç, tamam ilaç da verdik, gübre de verdik ama şimdi derler ilaç, gübre budamanın yanında başarısı nedir? Budamanın ilaç, gübrenin yanındaki başarı oranı nedir dersem cevap verebilir.
Benim şahsi görüşüm %70 budama.
Evet.
%70 budama benim şahsi görüşüm. Geri kalan kısmı ise ilaç zamanında yapılacak. İlaçlama ve gübreleme her şeyin önüne geçiyor.
Evet. Evet, evet. Duydunuz kıymetli çiftçiler. Kaç ağacınız var toplamda? Kaç parça? 3.
Toplamda 1500 ağacımız var.
1500 ağacınız var. 3 parça mı ne gezmiştik?
Evet, doğrudur.
Kıymetli çiftçiler, çok şükür eğitim verdiğimiz genel eğitimlerimizde de sonuçlarımız çok çok iyi. Birebir bahçe ziyaretlerimizdeki sonuçlar da çok çok iyi. Birebir budama yaptığım bahçelerdeki sonuçlar da maşallah çok çok iyi. Ve videolarımızı izleyen, bizlere ulaşamayan kişiler de videolarımızı izleyen çiftçilerimizin sonuçları da çok çok iyi. Abim şunun yanına şuna bak ya, bir gelir misiniz abi yanına?
Biraz abarttık herhalde.
Bu arada boyum da 1.80. <laughs>
Evet. Bu sefer de hasatınız daha kolay olmayacak mı abi?
Evet kesinlikle.
Cinsi ne bunların?
Bunların hepsi memecik.
Memecik.
Hı hı.
Evet. Sizin de hani kötü yönü.
Ama şu ölüymüş zaten değil mi?